Evet arkadaşlar. Ee, yanımda Ada var.
Selam.
Gördüğünüz gibi. Merhaba Ada.
Merhaba. Arkadaşlar, Sinan'ın kanalına abone olabilir misiniz?
Nasılsın? Valla gerçekten e, olmuyor ama. Valla olmazsa şey oluyor.
Evet.
Bir de tüm videolarıma like atın.
Hı hı. Çünkü e, bir de bu arada Sinan, bence sen o videoları, o Sefa ile yakalamacayı silmelisin. Çünkü orada senin yüzün gözüküyor ya.
Ha evet. Ama önceki kanalımda şey olmuyordu. Yüzüm gösteriliyordu ama e, şey abone olmuyorlardı galiba. Evet.
Bir şey diyeceğim. Senin kaç abonen vardı eski eski YouTube kanalında?
üç dört tane galiba.
Dört.
üç dört.
Hmm, anladım. Neyse arkadaşlar, bu arada ben si- e, Sinan bak, benim profilime gir. E, karakterleri falan göster.
Benim profilim. Senin profiline gireyim.
Hayır, benim, benim profilim bak, bana tıkla.
Ha.
Sonra profile gir. Orada benim zaten I D'mi göreceklerdir. Savaşçılara tıkla, öyle göster.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, Adanın karakterleri var. Ada senin artı var mı ya? Evet.
Evet var. O da var.
Yalnız bu R T galiba şeye benziyor. sekiz bite benziyor birazcık. Değil mi?
sekiz bite benziyor. Böyle kamera o. sekiz bir tane şey ya, rob e, şey oyun makinesi.
Aslında evet. Duydunuz mu arkadaşlar?
Hadi Sinan.
Every day I'm shuffling. E, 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 dedi.
Onu herkes biliyor.
Evet, herkes biliyor. Biliyorum, bunu önceki videoda söylemiştim. Neyse.
Hı, anladım. Neyse, birazdan açılır diye düşünüyorum. Tamam, onda on oldu. Tamam. Başlıyoruz. Şunları kır Sinan. Ben hani küçüğüm ya. Kıramıyorum.
Evet. Arkadaşlar.
Yani küçük olduğumdan değil de çok fazla da uğramıyorum. Evet, sen de diyeceksin.
Arkadaşlar bu arada e, umarım Brawl Stars seviyorsunuzdur.
Niye sevmesinler, değil mi?
Değil mi ya?
Bence bazı kişiler seviyordur diye düşünüyorum.
Ada sence sence Brawl Stars'ın kralı...
Aa, Sinan kaç oradan.
Ah be. Kaçacaktım valla. Ee, şey. Kaçamadım.
Neyse bir şey olmaz.
Bu arada arkadaşlar bende şu an açılıyor Stu karakterlerde. Şu an açılıyor. Aman yani Moe diyecektim. Ya şu videolarda gerçekten konuşma hataları yapıyorum ya. Hocam ben nasıl nasıl bir video çekiyorum?
Ay neyse hadi hadi.
Neyse.
Neyse hadi hadi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada deniz anası avlayacağız.
Ah. Yok Sinan ya, biz deniz anası avlamayacağız. Sinan tabii ki deniz anası avlayacağız. Başka ne avlayalım?
Ya bak Ada, bu videoda şaka yok.
Niye yok mu?
Çünkü millet diyor ki şaka olursa biz bu şakalara inanmayız diyor.
Oo Sinan bir sürü şey kim diyor?
Millet.
Kim diyormuş?
Millet.
Millet.
Ha, bir millet var o diyor. Ama ne millet olduğunu bilmiyorum.
Millet. Hmm, anladım millet.
<laughs>
Sorry.
Yakışıklı Colt.
Hayır. Tamam öldürdü. Ben vallahi Taret sayesinde çok iyi gidiyorum Sinan.
Bence de. Zafer'e yedi deniz anası kaldı.
Hı hı.
Burada da Spike var. Ve Spike'ın sesi yoktur. <laughs>
Ya Sinan bilmiyorlar mı? Biliyorlar tabii ki de Sinan.
Ada ben e, böyle video çekiyorum. Ne yapabilirim?
Ay, senin de videonda. Neyse.
Ada bu arada toplulukta bir tane bir fotoğraf attım. Senin yaptığın hani şey vardı ya.
Ne fotoğraf?
E, Gacha Life'da Sinan diye.
Evet. Ha, karakter.
Evet işte o.
E ama ben baktım orada hiçbir şey yazmamışsın. Sadece o fotoğrafı koymuş.
E tamam. Ben de bir şey yazmadım işte orada.
E niye yazmadın işte?
E yazmayayım ne olacak?
Ve arkadaşlar ben de sekiz bit.
Bari şey yazsa. Arkadaşımın yaptığı yaptığı karakter. Arkadaşımın bana yaptığı karakter.
Vallahi Gacha Yağmur da bir yapsa bunu. Gacha Yağmur.
Gacha Yağmur?
Evet.
Hangi Gacha Yağmur?
Hani sen hani sen bir video çekmedin çekmedin mi isteyen gelsin.
Ya benim tanıdığım bir sürü Gacha Yağmur.
Ve bir de bir şey diyeceğim. Neden o videoda Yağmur Bey diyorsun? Yağmur Bey.
E, e, şaka anlamında demek istedim. Yani. Çünkü erkek değilsin.
Bayan Yağmur deseydin. Bayan Yağmur deseydin.
Ay Sinan ya benim, benim istediklerim
Neyse.
işte ya. A, aynı anda dedik.
Aa evet, aynı anda dedik. Hayatımda ilk defa oluyor bu.
Hı.
Aynı anda demek.
Hı hı.
Zafer'e beş deniz anası kaldı.
Ben demek istemiyorum. Aha, internetim çok kötü.
Benimki hiç değil. <laughs> Zafer.
Ay.
Victory. Win. Ada.
Ben de
Ne oldu? Ada.
Sinan ne oldu ya? Şöyle şeyler deme.
Sıkıldım, ne bak. Buradan diğer ucuna zıplamak çok saçma değil mi? Orada ya hayır, avlama yerine gelmek istedim. Oradan tam oraya.
Sinan valla sana diyecek sözüm yok.
Allah belanı.
Al baloncuklar da beni patlatıyor.
Hı?
Açmasın uçtu kafası.
Ada annemle konuştum da o yüzden.
Ah!
Yaptım.
Tamam Sinan tamam. Zaten kaybettim. Atacağım.
Lan ikide bir ölüyorum. Ben ben niye acaba şey seçtim? Neyse. Ben niye sekiz biti seçtim ki?
Hı. Ben Dynamite.
El Primo. El Primo is here. Ada. B. B. B.
Sinan dikkat et.
A.
Öf Sinan.
Efendim.
Sana dem ya sana e, öf Sinan diyorum ya. E, öf Sinan aa diyemiyorum ya.
A A A A. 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 A.
Öf Sinan biz kay
El Primo is here. Hoc.
Aa,
Hoca. Neyse.
düşmanların kazanmasına çok az kaldı.
Hayır. Eğleneceğim. Hayır. Suç gene bende.
Sinan bir şey diyeceğim ama şimdi kızacaksın, o yüzden demeyeyim.
Ne? Söyle.
Hayır hayır. Sonra mızıkçılık yapıyorsun diyorsun. Hayır. Sinan dur, şimdi benim haritamda oynayalım.
Ama sen kazanacaksın. Bak ne diyor arkadaşlar.
Bekle iki dakika.
Sinan ne yapıyorsun? Bu arada e, bu benim haritam olmayacak çünkü e, benim soygun haritam yokmuş.
Ne yok?
Sinan hani senin bir tane soygun haritan var ya, senin soygun haritanda oynayalım.
Tamam. El Primo is here. Acaba ben bir karakter seçeyim ama ne? Hmm, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar valla bir savaş bulamıyorum ama
Hadi Sinan.
Stu'yu seçeyim. Hiç oynamadım.
Hadi Sinan beni ekle.
Evet. Bir dakika. Ee, dost. Sen
Ya dostluk savaşı açar mısın?
Ada. Dur açıyorum. Bekle. Dostluk savaşı. Ee, arkadaşlar. Oyna. Takım kur. Oyna, davet et. Karşı takımı alıyorum.
Beni diğer tarafa, tarafa koy. Heh, evet.
Botlarla oynasak neyse.
Hı hı, sonra. Hadi.
Hadi bakalım. Şeyim düştü arkadaşlar, bakayım bir.
Aa ben hazır vermiyorum. Oo sen gitmişsin vallahi Sinan. Ben vallahi yapıyorum bu işi.
Arkadaşlar size göstereceğim nasıl yapıyor. Bakın. <laughs>
Dur sen git öyle yapacağım. Sen git öyle yapacağım. Hadi git.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Git hadi.
Çünkü Melody'de böyle bir e, karakter olduğu için e, o yüzden hile olarak kazanıyor.
Tamam sen e, bak Sinan, bak sen on altı yapana kadar, sen on altı yapana kadar bekleyeceğim.
Bakın. Bakın.
Hadi git. Hadi git. Hadi bakalım.
Aa, sen kazanacağız. Tamam. Gördüm.
E, Ben kazanacağım.
Yapma ya.
Tamam tamam vurmayacağım hadi. Hadi Sinan hızlı ol biraz. Ben de bekleye bekleye ağaç olacağım burada.
Hadi bakalım, çok az kaldı.
E benim benim ultim böyle doluyor.
Evet, kazandım.
Şimdi seni yanıma alıyorum.
Evet. Tamam, hadi. Sinan bak sen kasayı koru çünkü sen... Aa, Fendi. Tamam neyse bir şey olmaz. Sen kasayı koru olur mu?
Ben kasa korucuyum. Bir yardımınız varsa beni çağırın.
Evet. Hayır. Sinan geldi.
Şimdi sen gel. Gel lan buraya. Şimdi sen.
Sinan yemek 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 yemen gerekiyor. Ne yiyeceksin?
Ee, bilmiyorum.
Pilav mı uçtupak mı?
Üç bak.
Tamam. Evet, ısıtıp hazırlıyorsun. Ondan sonra Sinan'ı çağırıyorsun.
Hı hı. Ee, Ada bir şey diyeceğim.
Hı.
Yalnız annem beni çağırınca video bitiyor. Haberin olsun.
Hı. Tamam.
Arkadaşlar, annem beni çağırınca video bitiyor. Sen yıldız oyuncusun.
Tamam şimdi beni karşı tarafa al.
Ben şunu alayım. Ee, Frank.
Hadi Sinan. Ya bak söyleme alacağın şeyi. Hadi beni karşı tarafa koy.
Tamam.
Bir dakika bir dakika. Ben kapıyı kapatayım. Çünkü arkadan e, benim annemin babamın sesi geliyor.
Hadi.
Hadi hazır ver.
Bu ara bu arada da neden ben e, seçeceğim şeyi neden söyleyemiyorum? Seçeceğim sabah karakteri yani.
Çünkü söylersen ben de ona göre güzel bir karakter alırım. Anladın?
He.
O yüzden söyleme. Bak mesela ben söylemiyorum. Mesela sen benim başka bir şey alacağımı sanıyorsun ama ben Melody alıyorum yine de.
Yo, hep melodi alıyorsun biliyorum.
Bazen ama e, değiştiriyorum karakterimi. Aa dur bir dakika, oyunum dondu.
Tamam, duruyorum.
Dur şimdi gelir. Aa botum vurmaya başladı galiba.
Hadi seni yanıma alıyorum.
Alma alma. Bak bu sefer Melody almayacağım. Başka bir karakter alacağım.
Tamam.
Bir dakika. Bekle, ben alacağım karakteri seçeyim. Tamam hadi. Hazır verelim. Aksesuarları değiştirdim de ondan.
Hı. Bir şey olmaz. Oha. Nasıl yapıyorum bakayım. Oo, nasıl yaptığını görüyorum. Buz böyle bir şey yapabilir. Bari ultim de olsa. Doluyor zaten.
Sinan bana vurursan üçün de olabilir.
Kazandın zaten. Oha.
<laughs> Tamam şimdi ben yine başka bir karakter alayım. Dur bir dakika, ne alsam acaba? Hmm.
Hmm.
Jesse alayım. Ay yine söyledim yanlışlıkla ya. Neyse neyse hadi. Hazır ver.
Tamam.
Sen zaten anlamışsındır ne alacağımı. Ama Sinan ben ilk önce ultimi doldurabilir miyim?
Doldur ama em, şey yapma, nedir o?
Dur se- senin yanına geleceğim. Sinan dur, vurma sakın. Ay yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Neredesin? Ha. Bir, iki, üç. Dur canın da olsun. Dört, beş.
Ee, Ada şimdi videomu bitirmem lazım.
Tamam dolmuş.
Annem beni çağırıyor.
Neden? Ha tamam o zaman dur hemen şu maçı bitirelim.
Tamam. Vallahi vallahi videoyu bitirmek çok. Yani videonun devamını yani devam etmesini çok isterdim arkadaşlar ama ne yapayım, annem beni çağırıyor. Vallahi çağırmasaydı şanslı olurduk ha.
Hı hı. Neyse sen yemek yedikten sonra yine oynarız, tamam mı?
Olur.
Bu arada bunu YouTube'a atacak mısın şimdi?
Efendim?
Şimdi bunu YouTube'a atacak mısın?
Neye atacak mıyım?
YouTube'a atacak mısın şimdi bunu?
E atayım.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.